Sizi böyle dinlendirici, eğlendirici, sizinle bir sohbet edeceğiz değil mi? Bak bir zamanlar ben de sizin gibi. Evet. Şöyle rahat oturun yavrum. Şöyle rahat oturun. Heh. Hocam onlar zaten susar, hiç merak etme sen. Maşallah. Adın ne senin yavrum? Özgür, nerelisin yavrum? Şanlıurfa, bak maşallah. Sen nerelisin yavrum? Adın ne senin? Arda. Hakan, maşallah. Ha, şimdi bakın. Her biriniz farklı yerlerden geldiniz değil mi buraya? Ne güzel. Bakın şimdi sizin arkadaşlarınız, sizin gibi olanlar başka yerde gezmeyi tercih ederken siz burada neyi tercih ettiniz?
Allah'ın kelamını öğrenmek.
Tamam yavrum. Bak şimdi siz burada dininizi öğrenmeyi değil mi? Çünkü bu size ileride o kadar çok lazım olacak ki. Bak delikanlılar, beni dinlerseniz bak bir şeyler öğreneceksiniz. Çünkü vaktimiz az. Şimdi çalışmak gerçekten de çok güzel. Sen nerelisin yavrum?
Diyarbakır.
Diyarbakır. Adın ne?
Mehmet Ali.
Efendim?
Mehmet Ali.
Mehmet Ali. Mehmet Ali, sen neye geldin yavrum buraya?
Kur'an öğrenmek.
Aferin. Hepinizin amacı bu. Şimdi bir gün
Kay kay kay. Hocam siz neresiniz?
ben söyleyeceğim, en sonunda söyleyeceğim. Şimdi bir gün hani böyle Süleyman Aleyhisselam peygamberleri biliyorsunuz değil mi? Bakın. Hazreti Süleyman Aleyhisselam bir gün yolda giderken baktı ki bir karınca üzerine almış olduğu, yani sırtına almış olduğu buğdayı sağa sola devrile devrile götürüyor. Öyle değil mi Mehmet Ali? Yani sen görmedin de böyle. Ha şimdi Süleyman Aleyhisselam neydi peygamberlerin içinde? Her peygamberin kendisine has bir özelliği vardır. Kim dedi onu? Aferin oğlum. Adın ne senin? Muhammed. Ha bak, yani Süleyman Aleyhisselam'ın da özelliği neydi biliyor musunuz? Hayvanlarla konuşmak, rüzgarları emrine almak, onlarla irtibat kurmak idi tabiatlar. Şimdi Süleyman Aleyhisselam dedi ki ey karınca, bak beni dinler misin yavrum? Delikanlı, bak sana diyorum özellikle. Bak burayı çok iyi dinle. Şimdi size anlatıyor aslında burada. Neticede Süleyman Aleyhisselam dedi ki dur ey karınca. Dur deyince ne yaptı karınca? Durdu. Söyle Süleyman dedi. Ya dedi, bu sırtındaki nedir? Gördüğün gibi buğday. Peki de Bu buğdayı bu şekilde yani zorlanarak götürüyorsun. Nedir bu kadar büyük çalışmak dedi. Yani bu kadar emek sarf etmek. Dedi ki Allah bana böyle emretti, ben de bu görevi yerine getiriyorum. Benim görevim onun emrini yerine getirmek. Adın neydi yavrum? Onur değil mi Onur? Benim görevim yerine getirmek. Peki dedi, senin kaç misli ağırlığındır bu üzerindeki? Dedi ki onu bilemem ama benden birkaç misli ağır. Yani 4-5 misli ağır. Hatta dedi kendi kuvvet, yani kendi cüssemin 7 katını götürürüm ben dedi. Bak şimdi dikkat et. 7 katını götürürüm. Peki dedi, sen ne kadar yersin? Dedi ki ben günlük mü söyleyeyim, yıllık mı söyleyeyim, nasıl? Dedi ki günlük söyle. Ben günlük hesap edemem dedi. Ne kadar yediğimi hesap edemem. Ama yıllık dersen söyleyeyim. Peki yıllık söyle ey karınca dedi. Süleyman Aleyhisselam'la karınca konuşuyor. Dedi ki bir yılda bir tane buğday yerim ben dedi. Allah Allah. Peki dedi, bir günde kaç tane buğday götürürsün? Bir günde 50 tane götürürüm. Yani sen şimdi dedi bir günde 50 tane buğday taşıyorsun ama bir yılda bir tane buğday yiyorsun. Olacak şey değil dedi. Süleyman Aleyhisselam parmağının ucuna aldı, onu bir kavanozun içine koydu. Ufacık da bir delik bıraktı. Yani inanmadı karıncaya. Karıncaya dedi ki, ey karınca ben seneye buraya geliyorum dedi. Ya Mehmet Ali, seneye buraya geliyorum dedi. Şimdi karınca tabii artık özgürlüğünden, her şeyden mahrum bir şekilde Süleyman Aleyhisselam'ın geleceğini bekliyor. Onun gelmesini bekliyor. Kesilmiş. Önemli değil. Onun gelmesini bekliyor. Ben şöyle anlatayım size. Neticede bir gün Süleyman Aleyhisselam çıka geldi bir sene dolunca. Baktı ki karınca o bir tane buğdayı yememiş. Ne kadar mı yemiş? Yarısını yemiş. Allah Allah. Yarısını yemiş, yarısı duruyor. Karınca da canlı. Süleyman Aleyhisselam dedi ki, ey karınca, ben şaşırdım bu duruma. Hani sen demiştin ya bir tane yerim. Sen ise şu an yarısını yemişsin. Nedir bunun hikmeti diye sorduğunda şöyle dedi karınca. Ey Süleyman, sen de bilirsin ki sen insansın. Ben de bilirim ki sen insansın.
Ben özgürken, Rabbimin himayesindeyken ona güvenerek senede bir tane yiyordum. Ama şimdi senin eline düştüğüm için ne olur ne olmaz diye yarısını da öbür seneye bıraktım ki bir sene daha yaşayayım, Allah'ı bir sene daha zikredeyim diye böyle yaptım der. Anladınız bir şey?
Evet.
Neymiş? Ne anladın Mehmet Ali? Kalk bakayım ayağa. Buradan ne çıkarttın şimdi?
Karınca Allah'ı çok seviyormuş, sevgili ve saygılıymış.
Heh, bak burada Mehmet Ali ne anladın biliyor musun? Çalışmak. Ne zaman başlar çalışmak? Bu yaşta başlar. Ne zaman daha iyi öğrenilir? Oturuyorum. Bu yaşta öğrenilir. Çünkü bak burayı unutamayacaksınız. Ben de sizin gibiyken geldim o zaman öğrendim ama şimdi bana deseniz ki o bilgileri şimdi öğren, öğrenemem. Bu size ne zaman lazım olacak? Hayatınız boyu. Niye? Biz yaratılanların en şereflisiyiz. Değil mi? Bak karıncalar bize hizmet ediyor, arılar bize hizmet ediyor, bitkiler bize hizmet ediyor, hava bize hizmet ediyor, sular bize hizmet ediyor. Yeryüzünde hiçbir şey sayabilir misiniz ki şu hizmet etmiyor diye? Mesela bir elma ağacı kime hizmet ediyor?
Bize.
Bize hizmet ediyor. Bir armut kime hizmet ediyor?
Bize.
Neydi? Muhammed miydi? Hakan kime hizmet ediyor yavrum? Bize. Demek ki bizim vazifemiz çalışmak. Bizim vazifemiz çalıştıktan sonra ona havale etmek. O her şeyi bilen, her şeyi gören, her şeyi hisseden değil mi? Odur. Öyleyse şimdi güzel insanlar, benim güzel evlatlarım, benim yani böyle bir hikayeyle başladım ama hakikaten size şu an ben gıpta ediyorum. Ben mi gıpta ediyorum sadece? Melekler gıpta ediyor. Diyor ki bak, hani melekler gıpta ediyor. Ya diyor, şunlara bak. Sabi, günahsız. Kur'an okumak için evlerinden çıkmışlar. Sümbül Efendi Kur'an kursunun yolunu tutmuşlar. Allah demek için, peygamberi tanımak için, peygamberin ashabını tanımak için. Doğru mu? Kur'an'ı okumak için buraya doğru yönelmişler. Melekler şimdi diyorlar ki, keşke diyorlar, keşke biz de insan olsaydık diye ne yapıyor? Sizlere hevesleniyor şimdi. Amentü'yü bilen var mı içinizde?
Ben.
Biriniz okuyun bakayım. Oku bakayım yavrum. Bak şimdi okuyacak kardeşim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve resulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Hah, ne güzel bak şimdi. Burada ne? Amentü.
Bak ne güzel okudu. Ne demek? Âmentü billahi. Ben Allah'a iman ettim. Doğru mu? Ve melaiketi, meleklerine. Demek ki meleklerin varlığı var. Meleklere de iman etmek iman esaslarından biridir. İşte o melekler şimdi sizlere gıpta ediyor. Sizi seviyor. Gıptayla diyor ki ya keşke ben de bunlar gibi olsam da Hazreti Muhammed'in ümmeti olarak, Hazreti Allah'ın eşrefi mahluk olarak vasıflandırdığı Beni Adem'in neslinden olsam diyor şimdi melekler. Değil mi? Ve melaik ve kütübihi, kitaplarına iman etmek. Neye geldik yavrum biz? Buraya adın neydi senin?
Can.
Can. Can ayağa kalk bakayım. Bak maşallah. Aferin. Can neye geldik yavrum? Ve kütübihi değil mi bak? Kitaplarına iman etmek. Allah'ın kitabını tanımak ve öğrenmek için buraya geldik. Doğru mu? Seni tebrik ediyorum Can. Başka? Ve kütübihi. Direkt diğeri neydi? Adın ne senin yavrum?
Ömer.
Ömer. Ve rusulihi. Bak, Allah'ın bizim için bize yol gösteren Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başta olmak üzere ve rusulihi, peygamberlerini tanımak için ne yaptık?
Geldik.
Geldik. Ne yapacağız şimdi Ömer'im? Ömer değil mi?
Çalışacağız.
Ne yapacağız? Şimdi Peygamber Efendimiz'i tanıyacağız. Peki Peygamber Efendimiz bize ne yapacak? Peygamber Efendimiz de bizlere şefaat edecek. Değil mi?
Öbür tarafta şefaat.
Çünkü nerede? Nerede şefaat edecek?
Ahirette.
Ahirette, öbür dünyada. Bize ne yapacak? Şefaat edecek. Allah bize şefaat etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Doğru mu? Peki Hakan mıydı senin adın? Yok.
Yasin.
Yasin. Yasin kalk bakayım yavrum. Yasin. Ve rusulihi ve kütübihi dedik ve rusulihi dedik. Ne var başka? Vel yevmin ahiri.
Ahiret.
Ne demek?
Ahiret. Ahirete.
Ahiret gününe iman etmek. Neyi öğreneceğiz şimdi?
Ahireti.
Ahireti öğreneceğiz. Çünkü bak bu gören gözler, duyan kulaklar, yani tadan bu dil, yürüyen ayak bir gün yürümez olacak. Doğru mu? Adın neydi yavrum? Hüseyin, doğru mu? Böyle olacak. Yani bir gün bunlar yürümez olacak. Peki ne yapacağız yürümez olunca? Bu gören gözler görmez olunca her canlının ölümü tattığı gibi bizler de ne yapacağız? Ölümü tatmış olacağız. Peki o zaman ne yapacağız? Yani öbür tarafa gitmiş olacağız. Peki gittiğimiz zaman ve yevmil ahiri dedik. Ahiret gününe iman etmek. Yani öbür tarafa gitmiş olacağız. Doğru mu? Peki vel yevmil ahiri. Başka ne var yavrum?
Kalk bakayım ayağa. Adın neydi senin? Efendim? Mücahit Şamil. Nerelisin yavrum sen? Tokatlısın. Kalk bakayım ayağa ya. Şöyle bir boyunu görelim. Aferin sana. Heh, neydi? Ve bir kaderi. Kaderi ne yapacağız burada? Öğreneceğiz. Peki kader nedir diye sorsam bir bilginiz var mı? Kader. Şöyle bir parmak kaldırsın bakayım bilenler. Ne kadar biliyorsanız. Söyle bakayım yavrum.
Allah'ın bizim için yazdığı ne olursa olur.
Hayır ya da şer olarak bizim için yazılan her şeye ne diyoruz? Kader diyoruz. Ne güzel değil mi? Söyle bakayım yavrum.
Allah'ın bizim en başta yazdığı şey hayat sonuna kadardır.
Heh.